Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Bu arada Emanet dizisinin sezon finali kesinleşti. 1 Temmuz. Yaman Aziz ile dışarıda kavga ediyor. Dışarıda birçok sorunla uğraşıyor. Ama Yaman yine Seher'e hiçbir şeyi söylemiyor. Seher konaktan neredeyse hiç dışarıya çıkmıyor. Seher her gün ailesinin mutluluğu için çaba gösterip Yaman'ın evine gelmesini bekliyor. Yaman Seher'e yaşadıklarını söylemeyerek yine bence büyük bir hata yapıyor. Yaman Seher'in üzülmesine engel olmaya çalışırken aslında Seher'i savunmasız bırakıyor. Seher'in konağın dışındaki tehlikelere karşı apaçık bir hedef haline geldiğini düşünüyorum. Yaman Seher'e Aziz ile arasında yaşananları anlatmalı. Seher'in bunları bilmeye hakkı var. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman çok güçlü ve herkesin saygı duyduğu güçlü bir adam. Seher hem duası hem de Yaman'a inancı ve bağlılığı ile harika bir eş. Seher ve Yaman gerçekten bir elmanın yarısı gibi. Seher ve Yaman'ın aralarında eşi görülmemiş bir bağ ve çok büyük bir aşk var. İdris'in Seher'i kaçırıp zarar vermek isteyeceğini bilmek gerçekten bizler için acı verici. Yine de izlemeye devam ediyoruz. Çünkü Seher ve Yaman aşkını çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.